Merhaba Selo abi, işte sana bir soru. Burada multimedya messaging bulunur mu?
Hey havuç, onun adı Turkcell'de Maxi Mesaj. Turkcell için kolay ama var mı sende cihaz?
Hey Selo abi, sorulur mu bana bu cihaz? Sen beni tanımadın, mesajına bak biraz. A om te tere ten tere ten te. Sen beni tanımadın, mesajına bak biraz. A om te tere te tere te te. A om te tere ten tere ten te.
Aa, o ne?
A om mi.
Multimedia Messaging yani Maxi Mesaj. Yani cep telefonundan hareketli, sesli görüntü yollama. Bilim kurgu filmi değil, Turkcell reklamı. Yani gerçek.